Glokom konusundaki günün son videosunda bir sorumuz gelmiş. Glokom hastaları ne yememeli diye. Aslında deminki videoda bunu da birazcık bahsettim. Glokom hastalarının yemeyeceği hiçbir şey yok. Bilimsel çalışmalarda bazen yanlış anlaşılıyor. Siz bir bireye dört beş litre su içirirseniz, yirmi fincan kahve içirirseniz göz tansiyonu su alımına bağlı, kafein alımına bağlı yükselebiliyor. Ama gerçek hayatta bir fincan kahvemiz, bir iki bardak çayımız, iki bardak suyumuz, böyle şeylerle göz tansiyonunun bir alakası yok. Olsa bile dakikalık yükselmelerin göze bir zararı yok. O nedenle glokom hastasının yememesi gereken hiçbir şey yok. Ama şu önemli. Glokom görme sinirini öldüren bir hastalık. Görme sinirinin hayatta kalması sağlıklı beslenmesine bağlı. Yani damar sertliği oluştuğunda hipertansiyon olsun, sağlıksız beslenme, çok tuzlu yeme, bunun gibi damar sertliği yapan, vücudumuzda kolesterolü yükselten, diyabeti yükselten e, yiyecekler yendiğinde indirekt olarak görme sinirinin direnci düşüyor. Bir çok önemli nokta, lütfen bunu unutmayın. Yaşlılarda çok görüyoruz. Tuz düşmanımız değil. Tuz insan organizmasının temel yapı taşı. Eğer hipertansif değilseniz tuz olmadan ölebiliyoruz. Günde altı miligram tuz almak ortalama değer. Kardiyoloğunuza sorarak hipertansifseniz, değilsenizse kesinlikle tuz sınırlaması yapmamamız gerekiyor. Çünkü tuzu az aldığımızda tansiyonumuz düşüyor, hipotansiyon oluyor. Hipotansiyon demek hidroforun üst katlara su basmaması gibi gözümüze, kulağımıza, beynimize kan gelmemesi demek. Bu da görme sinirinin göz tansiyonuna olan direncini düşürüyor. Normal basınçlı glokom denen bir hastalık ortaya çıkabiliyor ya da glokom hastalarında durduk yerde hasar oluşabiliyor. O yüzden düşük tansiyon hipertansiyondan belki de daha zararlı göz için. Eğer kol tansiyonunuz çok düşüyorsa, bir hipertansiyon ilacı kullanmıyorsanız biraz tuz arttırın. Yok hipertansifseniz kardiyolog ya da nefroloğunuza ya benim tansiyonum çok düşüyor, gözüme kan gitmiyor olabilir mi deyin. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bile belli bir yaşın üstündeki bireylerde kol tansiyonunun eskisi gibi on ikiye sekiz değil artık on dörde dokuzlar olması gerektiğini kabul etti. Yüksek tansiyon kötü ama düşük tansiyon belki de göz sağlığı için daha kötü. O nedenle beslenmemizi, kol tansiyonumuzu makul bir seviyede tutacak şekilde ayarlamamız çok önemli. Güzel günler dileğiyle.